Yanında çayla harika. En sevdiklerimden. Hmm, muhteşem. Merhaba arkadaşlar, Armes'in mutfağına hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıspanaklı kapsız yapacağız. Bir kase ıspanağım var, bir çay bardağı zeytinyağım, iki su bardağı mısır unum, bir su bardağı yoğurdum var. iki baş kuru soğanım, bir kabartma tozum, bir tatlı kaşığı tuzum, bir çay kaşığı pul biberim, bir çay kaşığı karabiberim, bir yumurtam, biraz peynirim var. Bir çay bardağı da mısır unum yetmezse diye normal unum var. Şimdi dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Öncelikle soğanlarımızı doğrayarak başlıyoruz. Normal yemeklik doğruyoruz. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Paylaştığım videoları sosyal medyada arkadaşlarınızla paylaşırsanız bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Elimizden geldiği kadar küçülteceğiz onları da. Bu şekilde hepsini doğramaya devam edeceğiz. Bir çay bardağı zeytinyağını ilave ediyorum. Ve içine doğradığımız soğanları da ilave ediyoruz. Soğanlarımızı güzelce kavurduk. Bu kadar kavrulmak yeterli. Şimdi tuzunu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı karabiberim, bir çay kaşığı da pul biberim. Çok acı olmasını istemiyorum. Sadece aroması için. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Soğanlarımızı kavurduk, bitti. Yumurtamızı alıyoruz. Üzerine bir su bardağı yoğurdumuzu, iki su bardağı mısır ununu ilave ediyoruz. Ve kabartma tozunu da, siz malzemelerinizi fazla koyarsanız iki tane kabartma tozu da kullanabilirsiniz. Şimdi güzelce çırpacağız.
Tamamen özleşene kadar. Kavurduğumuz soğanları ıspanaklarımızın üzerine döküyoruz. Sıcaklığı geçsin, hem de ıspanaklar biraz yumuşasın. İlk sıcaklığı gitti. Şöyle bir kere karıştırıyoruz onları. Direkt hamurun içine dökmüyoruz. Bu şekilde. Ispanaklarımız ve soğanlarımız karıştı. Tuzu, baharatı hepsi birbirine geçsin. Şimdi çırptığımız hamuru da ıspanakların üzerine döküyoruz. Mısır unlu kapsızımız bu kadar kolay ve lezzetli. Şimdi güzelce karıştıracağız. Tamamen hepsi birbirine geçene kadar. Şu çay bardağındaki undan biraz ilave ediyoruz arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar. Yumuşak geldi gözüme. Evet, yarım çay bardağı un ilave ettik. Ve şimdi tepsimize boşaltıyoruz. Yağladığımız fırın tepsisine. Bu ölçü benim bu tepsime iyi geliyor. Her zaman yaptığım için. Şöyle güzelce yaydıracağız. Hepsini sıyırdık. Fırına göndereceğiz. İsterseniz üzerine çörek otu, susam da ekleyebilirsiniz. Harika kapsızımız fırına gitmeye hazır. Tepsimiz fırına. Kapsızım pişti. Ben mutfağın bulaşıklarını toparlayana kadar harika bir şekilde kızardı. Biraz soğusun. İç kısmını birlikte kontrol edeceğiz. Yeterince soğudu. Bismillahirrahmanirrahim. Eminim sizler de çok seveceksiniz.
Biz çok seviyoruz. Şöyle bir dilim çıkartayım. Çok güzel pişti maşallah. Bakın altı da çok güzel kızarıyor. Çok lezzetli, çok güzel. Bizler çok seviyoruz. Sizlere de tavsiye ediyorum. Sizler de yapın. Hiç uğraşmadan kahvaltınız hazırlanıncaya kadar anında hazır. İsterseniz beyaz unla da yapabilirsiniz. İsterseniz mısır unuyla, her iki şekilde de çok güzel oluyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.